Allah-u Zülcelal kulların kendisini hiç unutmayıp tesbih etmelerini onlara bildirmek için buyuruyor ki yusebbihu lehu men fis semavati ve men fil ard. Yerlerde, göklerde neler varsa Allah Zülcelal'ı tesbih et. Tesbih hep tekrar ederek genedir. Yani Allah Zülcelal'ın işlerinde eksikliği yok. Sıfatlarında eksikliği yok. Zatında eksikliği yok. Eserlerinde eksikliği yok. Bu tesbihi yapmayınca kul Allah'a kulluğunu yerine götüremez. O zaman Allah'ın emir yasalarının kıymetini takdir edemez. Bütün eşya kimileri halleriyle tesbih ediyor. Baktığım vakitte onu ne güzel yaratmış hali. Bir çiçeği düşün, bir külü düşün. O bir bak ki <clears throat> Halik-i Zülcelal orada bir noksanlık var mı? Yaratılışında olmadığı gibi. Bakarsın reyhasında yok. Hiçbir şeyinde eksiklik yok. Onlar bir taraftan halleriyle tesbih ediyorlar. Baktın mı <clears throat> halleriyle tesbih ettiklerini görmen lazım. Onun için ibret almak önemlidir. Okuyup gitmekle veya bakıp gitmekle olmaz. Bir yerde baktım vakit çiçekler, çimenler, ne güzel manzaralar. O zaman Allahu Zülcelal'ı onlar halleriyle tesbih ettiklerini biz hallerinden anlıyoruz. Ama onların da kendi lisanları var. Kendi lisanlarıyla da daima Allah'ı tesbih ederler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur illa bir şey ismini alacak zerrecik ise Allah'ı tesbih eder. Velakin la tefkahune tesbihum. Siz onların tesbihlerini anlayamazsınız.
Eşeğe baktığım vakitte hepsi halleriyle baktın mı? Nerede bakarsan bak, koyununa, keçisine, ineğine, evet, tavuğuna, horozuna ne güzel yaratmışlar. Dışarıdan bakınca sen bakışından onların tesbih ettiğini öğreneceksin. Ama onlar da kendi lisan halleriyle onlar da Allah'ı tesbih ediyor.
El Melikil Kuddusil Azizil Hakim.
Öyle Allah ki El-Melik, her şeyin sahibi odur. Kendinizi fuzuli yormayın. Sonra kendini bir mülkün sahibi görme. Çünkü senden evvel de o mülkleri kendi mülkü bilenler çok geldi geçti. Ev sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Evde yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Biraz yaşlandınız mı, biraz daha düşünürseniz çok iyi anlarsınız. Hakikaten genç. Biz bile hazırlıklar, odalar, huzur yataklar, bilmem. Şimdi kapısından içeri giremiyorum. Dünya hep böyledir. Melik o Kuddüs'tür. 90 sıfatlardan münezzehtir. Kuddüs kelimesinde Allah'ın eserlerinde noksanlığı yok. Halikiyetinde noksanlık yok. İşlerinde noksanlığı yok. Sıfatlarında noksanlığı yok. Zatında noksanlığı olmayan tek o mukaddes varlıktır. Ondan başka noksanlığı olmayan bir şey bulamazsınız. Hepsi <clears throat> bir taraftan iyi, güzel ama bir taraftan da yanlış.
El Azizil Hakim.
El-Azizül Hakim. Allah da azizdir. İzzet onun kapısındadır. Aziz olmayı düşünüyorsan Allah'a kul ol ki aziz olursun. Bakarsın dünyada uğraşır, okurlar, çalışırlar. Ağaların kapısında hemen nöbet görevi alırlar. Düşünde ki biz falancının nöbetçisiyiz. Büyük adam olduk. Çok da var, seninle konuşmaz.
Ama <clears throat> kulluk mertebesinde Allah'ın <clears throat> kulluk mertebesinde Allah'a kul olup Allah'ın kulluğuyla aziz olan kişi gibi bir daha ne düşünülebilir ne de bulunabilir. O azizdir. İzzet ararsanız onun kapısında. Çünkü izzetler hep gider bir gün. Dünyaya gözümüzü kapayacağımız zaman gel ey kulum senden razı oldum. Sana o kadar vereceğim, sen de razı olacaksın. O nasıl aziz ediyor? Bir insan sevdiği bir aziz kuluna 7 kat yerler, 7 kat gökler genişliğinde cennetler verir. Cennetler de <coughs> bütünüyle tıpkı tıpkı nimet ve hizmetçilerle doludur. Bir örnek verir Resulullah, önünde 100 tane hizmetçi varsa 100 tane tepsi elinde var. 100 tane tepside olan nimetlerin hiçbirisi diğer tepside yoktur. Hiçbirisinin tadı diğerinde de yoktur. O kul istediği kadar alır yer ama <clears throat> midesi dolup bunalmaz. Çünkü yediği ter olur çıkar, cennet reyhası olarak çıkıyor. Diğer hiçbir ihtiyaç olmayan bir alemde Allah-u Teala o kulunu öyle aziz eder. Evet.
El Hakim.
El-Hakim. Allah hekimdir. Ne yaparsa onun arkasında hikmet, faydalar var. İnsan bir iş yaptığı vakitte arkasından ne olacağını bilmez. Allah-u Teala emrettiği şekilde bir işi yaparsa o işin arkasında çok hikmetler var. Bakarsın işte dünyada namazı çağırırsın. Zannedersin çaldık camiye namaz kılmaya. Ama hekim olan Allah o namazınızı kılarken size neler halk ediyor cennet alemi.
Veya bir ibadet yerinde hiçbir şey yapmadan oturuyorsanız, oradaki ilahi hikmetleri düşünsek, haydi bakalım böyle sohbet yerlerinde hayat boyu kalkmak istemezdim. Her insanın oturduğu yerde hayat akınları süratle, biz göremiyoruz ama hesaba alınmayacak şekilde vücudumuzdan semaya doğru hareketler var. Hayır yerlerindeysek onlar yükseliyorlar. Onlara bir şey mani olmuyor. Burada durursun, burada durduğunun karşılığında hayat akınların arş kubbesine ulaşır. Ondan sonra <clears throat> cennet bahçelerine rahmet tamlaları gibi tamlar karşılıklarında yine meydana gelir. Artık Halik sonra yapacak da sana verecek diye bir şeyleri uydurmayın. Öyle yaratıyor Halik. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا. İnsanın <clears throat> çalıştığının karşılığı var. Ama gidersin bir isyan yerine oturursun. Orada da hayat akınların yükseliyor. Nereye kadar çıkarlar? Dünya göğüne çıkmadan geri döndürürler. Onlar da esfele safiline doğru, cehennemin dibine doğru inip azabınızın hazırlığını yapmış olursun. Onun için Allah hekimdir. O ne emrederse arkasında sonsuz hikmetler var. Bazı olur ki bakarsın ki <clears throat> Allah-u Zülcelal bizim aklımızın ötesinde bir şey emreder. Nasıl ki Hızır'a bir çocuğu öldürmeyi emrettiği gibi. Hızır bu. Emreden Allah. Hikmet ne? O çocuk büyüse annesini babasını ehli cehennem yapacak. Anne babasını cehennemden kurtarmak için onu öldürmüş. İşte bir kemiği ölmüş. Allah'ın emriyle <clears throat> ama fe'altu an emri. Ben kendi emrimde yapmıyorum. Kemik insan dolu televizyonu. Televizyon ne yapıyorsun? Kemik dolacak bu insanlar bol. Ama Allah'ın belasında da hikmeti bol.
Deldi kemiği, sonra bir çivi çaktı, kapattı deliğini. Niye? O kemi yetim çocukların idi. Babaları ölmüştü. <clears throat> Bir kaptan onunla beraber çalışır, çocuklar geçinirdiler. Önlerinde de bir kral var. Engareye gemileri alıyor, gelen gemileri sahilden. Ama sağlam gemileri engareye alıyor, sakat gemileri almıyor. Allah-u Teala del gemi sakat olsun, kralın gözünden kurtulsun, gelsin dalaşsın, gene rızklarını kapa. Çocukların <coughs> temin ettim. Bu söz var, bu sözleri hiç unutma. Bütün hikmetler orada çözülmüş. Bir köye gitmişler, 600 hanelik köyde o yağmur, kapı kapı gezdiler, her kapıdan kovuldular. Çekil köyün başına bir harabe evin duvarı var, oturdu. Bu sefer baktı ki duvar yıkılıyor. Kalktı, arkasını dayadı öteye beriye, duvarı tam şakula aldı. Hazreti Musa da bizi gibi hikmetlere o an vakıf olmadı. Ne yaparsın, bunlar bizi kovarlar, iterler, sen kalkarsın da onun duvarlarını tamir edersin. Dedi ona tamam. Zaten üç meseleyle hayat bitiyor. Bir bakarsın bir pela gelir yerine, ha bu pela muhakkak Hızır'ın kemiği deldiği gibi hikmet var o dersin. Bakarsın ki trafik kazası gitmiş, o aman bağırı çağırma. Dedi muhakkak bunun arkasında büyük bir hikmet vardı. Ya bu büyüyüp cehenneme gidecekti, ya ailesini cehenneme götürecek. Allah'ın hikmetsiz işi yok. Duvarda hikmet. Dedi ona ki <clears throat> bu ev salih bir insanın eviydi. Ben buraya çok misafir kalmıştım. Bu duvarın altında büyük hazineler var.
Rabbim istedi ki duvarı doğrultalım, çocukları gelip babalarının arsasında ev yapmak isteyince bu hazineyi de bulsunlar. Onun için dünyaya bakarsınız, bazı defa zalim insanlar da yaşıyorlar. Ama zalim insanların arkasından nasıl insanlar geleceğini bilmiyoruz. Bakarsın ki Ebu Cehil'in arkasından İkrime gelmiş. Onun için bu esrar-ı ilahi eylemin hepsinin arkasında hikmet olduğu için aklımız ulaşmadı diye kalkıp da onları <clears throat> yanlış görmeyelim.
Hocam Mina'daki kazanın hikmeti ne olacak?
Nasıl?
Mina'daki 750 hacının rahmetli olmasının hikmeti.
Onu onlarla Allah bilir. Belki de onlar da memleketlerine gelecek olsaydılar hiçleri zayi olacaktı. Orada öldüler. Her hac zamanı geldi mi Allah onlara kabul olmuş ve sevap verir. Ama boşuna gidenler de var. Bilmiyoruz, niyetlerini Allah bilir.
Huvellezî ba'ase fil ummiyîne rasûlen minhum.
Şimdi odur, odur diyor Cenab-ı Hak şimdi bak. Melik, aziz, hekim olan Allah bir Resul gönderiyor. Bu nasıl Resul gönderini iyi düşünmek lazım. Resulü gönderen o. Ba'aselil ümmiyine Resul.
Rasûlen minhum.
Kendilerinden onlara bir Resul gönder. Allah-u Zülcelal bir melekten Resul göndermiyor. Çünkü cinsler değişik olursa o zaman ünsiyetler zor olur. Ne olursa olsun gece yatarken yatağınıza bir melek gelse nurdan oğlunuza, o çıldırıp kaçmaya bakar. Ama melek. Onun için <clears throat> Ba'asevil ümmiyine rasûlen minhum, okur yazar olmayan Mekkelilere, okur yazar olmayan, yani okumayı yazmayı bilmeyen denmez. Tabiatında her şey var. Ama <clears throat> bir muallimden ders alıp, mahluktan ders alıp, mahlukun idim altında girmeyen bir peygamber. Bizatihi <clears throat> ilmini Allah'tan almış.
Rasûlen minhum, kendilerinden bir Resul gönderdi. Niye?
Yetlu aleyhim ayatihi
Yetlu aleyhim ayatihi. Allah'ın ayetlerini okullara okumak için. Okullara okumak için Resul gönder. Neye okuyor o ayetleri?
ve yuzekkihim
Ve yüzekkihim, onları şirkten, küfürden, nifaktan temizlemek için.
ve yuallimuhumul kitabe vel hikme
Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Resul onlara hem kitabı öğretmek için gönderildi, hem de hikmetlerini. Bakarsın ki namaz kılın der size Resul, ama namaz kılanın karşılığında ne? Kılmazsan karşılığında ne ceza? Onun için <coughs> kitabı bildirmiş, kitapla amel edenlerin neler kazanacağını, ne hikmetlere sahip olacaklarını, amel etmeyenlerin de ne korkunç felaketlere uğrayacağını onlara bildirmek için.
ve in kânû min qablu lefî dalâlin mubîn
Ve in kânû min kablu, ondan evvel onlar lefî zalâlim mübîn, açık açık sapıklıktaydılar. Resul-i Ekrem Efendimiz gelip de Kur'an-ı Kerim'i onlara tebliğ etmeyecek olsaydı onlar nasıl sahabe olacaklar? O sahabe mertebesine gelme imkanları olur muydu? Biz geldiler onlar, yaşadılar. <clears throat> Allah'ın hikmetlerine kavuştular. Biz de onları görüp onlardan ibret alarak öğrenip çalışıyoruz. Eğer onlar olmasaydılar bizim de İslam'ı <clears throat> anlayıp yaşamamız o kadar zorlaşmış olacaktı.
ve âkharîne minhum lemmâ yelhakû bihim.
Ve âherîne minhum, onlardan başka kavimler var, tabiinler var. Lemma elhakû bihim. Onlardan başka da onlara tabi olmayanları da vardır.
Ve huvel azizul hakim.
Ve huvel azizül hakim. O Allah aziz ve hakim, hikmet sahibidir. Hikmet ondan bakarsın kimileri Allah'ın Resulüne, Resul'le gönderdiği kitabı kabul eder, onunla amel eder. Bakarsın başkaları da var. Aynı kitap onlara da gelir. Allah'ın Resulü <clears throat> Ebu Bekir'e de Kur'an'ı tarif ettiği gibi, öğrettiği gibi Ebu Leheb'e de Ebu Cehil'e de tarif etmişti. Ama oradaki hikmet çözülmüyor.
Zâlike fadlullahi yu'tihi bihi men yeşâ.
ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Hidayet Allah'ın fazilesidir. Allah kendi fazlından kullarını hidayete erdirir. Kul ben çalıştım da oldum düşüncesi çok yanlıştır. Hidayet Allah'tan.
Vallahu zul fadlil azim.
Vallahu zül fadlil azim. Allah Celle Celaluhu büyük fazilet sahibidir. Çok büyük fazilet sahibidir. Kulların ona isyan ettiği gibi kullar birbirlerine isyan etse yeryüzünde insan kalınmayacak kadar savaşırlar. Allah'a karşı yapılan isyanları biraz düşünün. Bakın ki Allah neleri yasaklamışsa hepsi işlemiyor. Mülk Allah'ın. Onların bedenlerinde veren Allah, o melik onların da bedeninin de sahibidir. Ve arkasından onları uyaran da Allah. Hem yarat hem de <clears throat> yedir içir besle, hem de Allah'ın verdiği nimetlerle kalk Allah'a isyan etmeye. Öyle bir insan düşünseniz, hadi bakalım bir hizmetçi alsa, onu büyütse, yedirse, içirse, sonuçta hizmetçi ona dese ki bana karışamazsın. Ben istediğim gibi yaşarım. Başkasına değil de biz kendimiz için düşünelim. Ben istediğim gibi yaşarım.
Nasıl yaşarsın? Niye <clears throat> dünyaya gelirken istediğin gibi gelmedin de Allah'a muhtaç olarak geldin, Allah ihtiyaçlarını devam etti. Sana da sağlık, sıhhat, afiyet verdi. Sonra da isyan edersin. Onun için Lokman Aleyhisselam oğluna bir gün der ki, evladım, Allah'a asla isyan etme. Çünkü onun mülkündesin. Allah'ın mülkünde Allah'a isyan etme. Ama isyan edeceksen Allah mülkünden başka git bir mülk bul. Mülk Allah'ın, ev onun, sen misafir, sen dersin ki bana karışamazsın.
Meselüllezîne hummilut tevrate thumme lem yahmiluha.
Evet. Kitap ile amel edip etmeyenleri de şimdi tanır. Meselüllezîne hummilü't Tevrat. Tevrat'ı evvela okuyup, ezberleyip onunla amel edenler sonradan ne yaptılar? Sümme lem yahmiluha. Sonra bunu taşımadılar. Bu da işte Balgam isminde bir devrinin alimi sayılmayacak kadar kitaplar, dini eserler yazmıştı. Ümmetin başına hep böyleleri gelir böyle. Bu sefer <clears throat> Musa Aleyhisselam davete başladığı vakitte Allah'a gittiler, dediler ya gel sen Musa'nın yanına gidersen bizim yanımıza kimse kalmayacak. Sen gel bizim yanımızda otur. Hiçbir iş yapma. Bizimle ol yeter. O da öyle yaptı. Büyük servetlerle, saltanatlarla aldanıp oturdu aşağı. Allah Teala ne buyurur? Kemeselil himari yehmilu esfara. Onlar <clears throat> kitap yüklenmiş merkepler gibidir.
Şimdikiler de öyle. Bildikleriyle amel etmiyorlarsa onlar da kitap yüklenen merkepler gibidirler.
Bi'se meselul kavmillezine kezzebu biayatillah.
Evet. Bi ise ne kötü. Meselüllezine kezzebû bi âyâtillah. Bakın Allah'ın ayetlerini bilip, inanıp, kabul ettikten sonra inkar edenleri Allah ne kötü şeye benzetiyor. Şerefli insanoğlunu mahlukatın hiç hoşlanmayacağı bir hamal merkebe benzetmişler.
Vallahu la yehdil kavmez zalimin.
Evet, vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah Celle Celaluhu zalim kavimleri hidayet etmez. Bakarsın ki kafir hidayete erir ama müminlere zulmeden bir zalimi hidayet erdirmiyor. Çünkü o müminlerin zulüm yaptıklarının intikamını ondan almak için.
Sadakallahul azim.